Kaç yaşında olmak isterdiniz? Mesela ben 18 yaşında olmak isterdim. Çünkü o zaman ehliyet alabiliyorum. Kendi özgür iradem var.
9. 25-30 yaşlarında olmak isterim. Çünkü büyük olunca kendi kararlarımı verebiliyorum. Kendi isteklerimi yapabiliyorum. Bu yüzden daha çok büyük olmak isterdim.
23 benim için iyiydi.
Peki neden 23?
Çünkü 23 yaşıma gelip bir an önce evlenip hayatıma bakmak istiyorum. Sonrasında okul, iş, o şekilde devam etmek istiyorum hayatıma.
21.
Peki neden 21?
Büyümek çok istiyorum da ondan.
18.
Peki neden 18?
Her şey ehliyet o yüzden alınıyor. Ehliyet alınıyor, araba sürünüyor, motor sürünüyor. 18 her şey idare yani.
19.
Peki neden 19?
Çünkü güzel işler yapabilirdim.
Yani 15 yaşında güzel olur.